Gazze'de Ramazan ayının ilk iftarı enkaz yığınları arasına kurulan sofralarda yapıldı. Savaş yorgunu halk İsrail'in yıktığı sokaklarda Ramazan sevinci yaşadı.
Enkazın ortasında uzun masalar kuruldu. Gazzeliler iftar saatinde bu masalarda buluştu. İsrail saldırılarıyla harabeye dönen Gazze'de halk Ramazan ayına zorlu koşullarda girdi. Kent merkezinde kurulan iftar sofrası yıkılmış binalar ve beton yığınlarının arasına hazırlandı. Upuzun masanın çevresinde saldırılar nedeniyle evlerinden olan Gazzeliler vardı.
Yıkılmış evlerimizin önünde mahalledeki komşularımız ve ailelerimizle birlikte iftar yapmakta ısrar ettik. Çünkü düşman 2 yıl süren savaş boyunca bizi bu atmosferden mahrum bıraktı. Bu anları özledik. Dünyanın geri kalanı gibi barış içinde bir hayat sürmek bizim de hakkımız.
Ramazan ayının ilk iftarı yapılsa da bölgede yemeğe ulaşmak hala zorlu. Gazze'nin güneyindeki Han Yunus'ta çoluk çocuk her yaştan Gazzeli yine uzun kuyrukların arasında bekledi. Bazı çocuklar kalabalığın içinde can havliyle yiyecek alma telaşı yaşarken gözyaşlarını tutamadı. Gazze'de on binlerce kişi hala çadırlar ve derme çatma barınaklarda yaşıyor. Bölgenin 2,2 milyonluk nüfusunun neredeyse tamamının savaş boyunca en az bir kez yerinden edildiği belirtiliyor.